Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazılı hazırlık çalışması yapacağız. 10. sınıf kimya 2. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Müfredat dahilinde ağırlıklı olarak 3. ünite olmakla birlikte 2. ünite ve 4. üniteden çıkabilecek tarzda, sınavda çıkabilecek tarzda oluşturduğum soruları çözmeye başlayalım. Öncelikle 3. ünite ki ağırlıklı olarak buradan soru çıkacaktır. Asitler, bazlar ve tuzlar ünitesiyle ilgili sorularla başlayalım. Şimdi birinci sorumuz, aşağıdaki maddelerin suda iyonlaşma denklemlerini yazarak asit mi yoksa baz mı olarak davrandığını, asit mi baz mı bunu sınıflandırınız diyor. Şimdi suda iyonlaşma denklemi. Potasyum hidroksit suya atıldığı zaman bakın OH ile bitmiş. Potasyum burada metal, OH'tan oluşan bir kök iyon var. Dolayısıyla bu potasyum K artı ve OH eksi olmak üzere iyonlarını ayrışır. Altına da böyle suda yazılır. Suya OH eksi iyonu verdiği için bu baz özelliği gösterir. HBr ise hidrojen ve Br eksi olarak iyonlarını ayrışır. H artı ve Br eksi olarak iyonlarını ayrışır. H artı iyonu verdiği için asit özelliği gösterir. Asit. H3PO4'te de bakın buradaki 3 çaprazlamayla PO4'ün üzerine gider. PO4 bir kök iyondur. Ve bu bir tane var. Dolayısıyla bir de hidrojen üzerine gider. Hidrojen zaten her zaman artı bir değerliktir. Hidrojen artı 1 artı PO4 kökü, PO4 kökü eksi 3 değerliklidir. Eksi 3 de yazılabilir. 3 eksi de fark etmez. 3 tane hidrojen var. O yüzden burayı 3 ile çarpıyoruz ve bu şekilde denkleştirmiş oluyoruz. Suya yine hidrojen iyonu verdiği için asit özelliği gösterir. Asit. Magnezyum hidroksit. Buradaki 2 magnezyumun üzerine gelecek. Artı 2. Burada yazılı olmayan gizli bir de OH'ın üzerine gelecek. Zaten OH her zaman eksi 1 değerliklidir. Magnezyum dolayısıyla artı 2 artı OH eksi. Kaç tane OH var? 2 tane. Suya yine OH eksi iyonu verdiği için bu da yine baz özelliği gösterir. CH3 COOH, OH ile bitmesine rağmen suda H artı iyonu verir. Bu sebeple asit özelliği gösterir. Suda CH3 COO eksi iyonuyla H artı iyonu verir. H artı iyonu verdiği için asit özelliği gösterir. Devam edelim ikinci soruyla. Aşağıdaki suda gerçekleşen asit baz tepkimeleri sonucu oluşan maddeleri yazarak tepkimeyi denkleştiriniz diyor. Şimdi asit baz tepkimeleri sonucunda tuz ve su açığa çıkar. Şimdi asit baz tepkimesinde zaten suyun formülü de oradan H2O da. Tuzun formülünü bulmak için iki tane yolumuz var. İki yolla da çözeceğim. Birinci yolumuz, şimdi asitten gelen eksi iyonla bakın asitten şu SO4 iyonuyla Bazdan gelen artı yüklü yani sodyum iyonu birleşerek tuzu oluşturacak. Diğer iyonlar yani hidrojenle OH da suyu oluşturacak zaten. Hidrojenle OH, yani hidrojenle OH'ı ayırıyorsunuz. Diğerleri aslında tuzu oluşturur gibi düşünebilirsiniz. Mesela burada tabi amonyakta özel bir durum var, ona geleceğiz. Hidrojenle OH suyu oluşturacak. Diğerleri ise tuzu oluşturacak. Hidrojenle OH suyu oluşturacak. Diğerleri tuzu oluşturacak. Bu şekilde ayırıyoruz. İşte bunları belirledikten sonra bakın iki yol var burada tuzu bulmak için. Birincisini önce anlatıyorum. Bakın sodyum değerliği kaç burada? OH eksi 1 olduğu için sodyum artı 1 değerlikli. Şurada yazalım. Sodyum artı 1 değerlikli. Önce artı olanı yazıyoruz. Sülfatın değerliği ne peki? Bakın buradaki 2 çaprazlamadan sülfatın üzerine gidiyor. Sülfat eksi 2 değerliklidir. Şimdi bu iyonları bulduktan sonra artı eksi iyonları bulduktan sonra bakın eksi, buradaki 2 çaprazlamayla sodyumun sağ alt köşesine geliyor. 1 de buraya geliyor. Dolayısıyla tuzumuzun formülü Na2, 2 buraya geldi. SO4'ü doğrudan yazıyorum. Artı suyun formülü her zaman zaten H2O. Bu şekilde yazdıktan sonra bir de bakıyoruz hangisinden kaç tane var. Denkleştirme yapıyoruz. 2 tane sodyum var. Burada 1. O yüzden buranın baş katsayısı 2. Burayı 2 ile çarpıyoruz. O zaman 2 hidrojen burada, 2 de burada, 4 hidrojen. Burayı da 2 ile çarpıyoruz. Ve bu şekilde eşitlemeyi yapıyoruz. Tamam. İkinci yol ne peki? İkinci yolda hiç böyle yüklere, artı eksi yükleri bulmuyoruz. Sadece hidrojen ve OH sayılarına bakıyoruz. Hidrojen sayısı kaç? 1. Burada OH sayısı kaç? 2. 2 ile 1'i nerede eşitlerim? 2 de eşitlerim. O zaman burayı 2 ile çarpıyorum. 2 hidrojen 2 OH eşitledim. O zaman 2 hidrojen 2 OH'tan 2 tane su oluşur diyorum. Suyu zaten bu şekilde yazıyorum. Tuzu yazarken de önce bakın bazdaki metali yazıyorum. Magnezyum. Kaç tane? Başında hiçbir şey yazmadığı için bir. Kaç tane magnezyum? Bir tane. Bir tane Mg. Yanına da klor. Kaç tane? 2 tane. O zaman şöyle yazıyorum. Mg, Cl, 2. Bu şekilde. Doğrudan bulmuş oluyoruz. Aynı şeyi burada da yapabilirdik. Bakın 2 tane hidrojen, 1 OH vardı. 2 ile çarparak eşitlemiş oluruz. Sodyum 2 tane, sodyum 2 tane, SO4 1 tane olduğu için doğrudan yazdım. Bu şekilde. Şimdi diğerlerini de yapalım. NH3HCl'ye en son gelelim. Bakın bu yolu kullanalım isterseniz. OH 3 tane. Burada hidrojen 1 tane. O zaman burayı 3 ile çarptım. Şimdi alüminyum kaç tane var? 1 tane. Alüminyumu yazdım. Kaç tane nitrat var? 3 tane. O zaman kök iyonlarda birden fazlaysa paranteze alınır. Alüminyum parantez NO3 3 tane. Peki kaç tane su oluştu? 3H, 3OH'tan 3 tane su oluşur. Şimdi amonyakla HCl'nin tepkimesinden su açığa çıkmaz. Amonyağın asitlerle olan tepkimesinden sadece tuz oluşur. Doğrudan birleşerek. NH3 ile HCl birleşerek NH4Cl amonyum klorür tuzunu oluşturur. CH3COOH sodyum hidroksit. Bakın burada asetik asitteki hidrojenle sodyum hidroksitteki OH birleşerek birebir bir tane su oluşacak. Burada öncelikle her zaman bakın artı yüklü iyon yazılıyordu. Artı yüklü iyon. Ancak CH3COO'da önce eksi yüklü olan CH3 COO eksi yazılır. Sonra sodyum artı birleştiği zaman sodyum asetat tuzu bu şekilde yazılır. H3PO4 CaOH2. Bakın OH sayısı kaç? 2. Hidrojen sayısı kaç? 3. 3 ile 2 nerede eşitlenir? 6'da. O zaman burayı 2 ile çarptım. Burayı da 3 ile çarptım. Kaç tane su oluştu? 6 tane. 6 tane su bu şekilde oluştu. Burada kaç tane kalsiyum var? 3 tane. Kalsiyum 3 tane. Kaç tane fosfat iyonu var? 2 tane. Parantez içerisinde PO4 2 şeklinde bu şekilde yazabiliriz. Hepsinde iyonları bularak çaprazlayarak da yazabilirdik. Aynı anlama gelir. Devam edelim 3. soruyla. Aşağıda verilen maddelerin sistematik ve yaygın adlarını yazınız. Daha doğrusu aşağıda verilen asit ve bazların sistematik ve yaygın isimleri. Şimdi HCl hidroklorik asittir. Yaygın ismi ise tuz ruhudur. Hidroklorik asit, tuz ruhu. NaOH sistematik adı sodyum hidroksit. Yaygın adı ise sut kostiktir. Sut kostik. HNO3 nitrik asittir. Yaygın ismi ise kezzaptır. H2SO4 yaygın sistematik adı sülfürik asittir. Yaygın adı ise zaç yağıdır. Sülfürik asit, zaç yağı. CH3COOH sistematik adı asetik asittir. Yaygın adı ise sirke asididir ya da sirke ruhudur. CaOH2 kalsiyum hidroksit sistematik adı. Yaygın adı ise sönmüş kireçtir. Devam edelim dördüncü soruyla. Dördüncü soru, aşağıdaki maddeler arasında suda, yani suda gerçekleşen tepkimelerde tepkime gerçekleşiyorsa eğer açığa hangi gazın çıktığını yazınız diyor. Şimdi burada asit ve bazların metallerle olan tepkimeleri. Şimdi potasyum aktif bir metaldir ve aktif metallerin tamamı tüm asitlerle tepkimeye girer ve tepkimeleri sonucunda H2 gazı açığa çıkar. H2 gazı. Tabii şunu da hatırlayalım. Hangileri aktif metal? Aktif olmayan 5 tane metal vardır. Onları yazalım. Bakır, gümüş, civa, altın ve platin. Ve bu metalleri ezbere bilmemiz gerekiyor. Bunlar dışındakiler aktiftir. Örneğin potasyum bunlardan biri değil. Aktif olarak düşünebiliriz. Bunlar soy metallerdir. Şu 3 tanesi yarı soydur. Yarı soydur. Bunlar yalnızca HNO3 ve H2SO4 asitleriyle tepkimeye girer. Diğer asitlerle tepkimeye girmezler. Altın ve platin ise hiçbir asitle tepkimeye girmez. Bunlar tam soy metallerdir. Tam soy.
Hiçbir asitle tepkimeye girmezler. Sadece kral suyu denilen bir asit karışımıyla tepkimeye girerler. Dolayısıyla potasyum aktif metal asitle tepkimesinden H2 gazı açığa çıkar. Sodyum da aktif metaldir. CH3COOH da bir asittir, zayıf asit olmasına rağmen buradan da yine H2 gazı açığa çıkar. Magnezyum aktif metal, karşısında ise baz var. Şimdi bazlarda durum şu. Bazlar yalnızca aktif olup aynı zamanda amfoter olan metallerle tepkimeye girer. Hem aktif olup amfoter olan metal, yani amfoterlerin hepsi aktiftir. Amfoter olan metalleri de şöyle yazalım. Al, Sn, Pb, Zn, Cr, B. Bu metaller de amfoter metallerdir. Bazlar, daha doğrusu kuvvetli bazlar yalnızca bu metallerle tepkimeye girer. Magnezyum ise amfoter bir metal değildir. Dolayısıyla burada tepkime gerçekleşmez. Bakır yarı soy metal, sadece bu iki asitle tepkimeye giriyordu. HCl ile tepkimeye girmez. Gümüş yarı soy metal HNO3 ile tepkimeye girer. HNO3 ile tepkimesi sonucunda NO veya NO2 gazı açığa çıkar. NO veya NO2. Neye göre? Eğer ki HNO3 seyreltik bir çözelti ise NO, derişikse NO2 açığa çıkar. Altın zaten hiçbir asitle tepkimeye girmez. Hg H2SO4 ile tepkimeye girer. Yarı soy metal H2SO4 ile tepkimeye girer. Bu tepkimenin sonucunda da SO2 gazı açığa çıkar. Alüminyum, sodyum hidroksit. Bakın alüminyum amfoter bir metal. Sodyum hidroksit kuvvetli bir baz. Burada tepkime olur. Tepkime sonucunda yine H2 gazı açığa çıkar. H2 gazı. Zn amfoter metal, karşısında da baz var ama zayıf baz. NH3 amonyak zayıf bazdır. O yüzden burada tepkime gerçekleşmez. Devam edelim. 5. soru. Aşağıdaki bileşikleri asit, baz, nötr, amfoter olarak sınıflandırınız. Şimdi bileşiklere baktığımız zaman işte oksit bileşikleri olduğunu görebiliriz. İşte ametal oksit, metal oksitler. Ametal oksitlerde ametal oksitleri şöyle yuvarlı alalım. Azot ametal, ametal oksit, bu metal. Ametal oksit, ametal oksit, ametal oksit. Diğerleri metal oksit. Şimdi ametal oksitlerde oksijen sayısına bakıyoruz. Oksijen sayısı ametal sayısından fazlaysa asittir. O zaman bu asit. Oksijen sayısı ametal sayısından fazlaysa asittir. Asit. Ama oksijen sayısı ametal sayısından az veya eşitse, az veya eşit olduğu durumlarda bu asit özelliği göstermez. Bu madde nötr özellik gösterir. Nötr. O yüzden H2O suyun zaten nötr olduğunu biliyoruz bu sebeple. CO da yine karbon monoksit de bu sebeple nötr özellik gösterir. Metal oksitler ise baz özelliği gösterir. Metal kalsiyum oksit baz özelliği gösterir.
Ancak eğer ki biraz önce yazdığımız amfoter metallerin oksijen bileşikleri ise amfoter oksit olarak ifade edilir. Onlar hem asit hem baz özelliği gösterir. Karşısında asit varsa baz özelliği, karşısında baz varsa da asit özelliği gösteriyor. O yüzden bunlar amfoter oksit olarak sınıflandırılır. Devam edelim. 6. soru. Aşağıdaki tuzların yaygın adlarını yazınız. Özellikle bilmemiz gereken zaten 5 tane tuz var özellikleriyle birlikte. 5'inin de sistematik ve yaygın ismini bilmekte fayda var. NaCl sodyum klorür, yaygın adı sofra tuzu ya da yemek tuzu. Şöyle yemek tuzu yazalım. Na2CO3 sodyum karbonat çamaşır sodasıdır yaygın ismi. Çamaşır sodası. NaHCO3 sodyum bikarbonat yaygın ismi yemek sodası veya kabartma tuzudur. CaCO3 kalsiyum karbonat yaygın adı kireç taşıdır. Kireç taşı. NH4Cl amonyum klorürün yaygın ismi ise nişadırdır. Nişadır. Devam edelim 7. soruyla. 7. soru 8 gram sodyum hidroksit bazını tamamen nötrleştirmek için kaç gram H2SO4 gereklidir diyor. Burada mol kütlelerini de vermiş. Öncelikle bunu yapabilmek için kaç gram sülfürik asit gerekli olduğunu bulmak için tepkimeyi yazmamız gerekiyor. Yazalım. Sodyum hidroksit bazı H2SO4 ile tepkimeye girdiği zaman biraz önce tepkime denkleştirmede görmüştük. Bakın 2 tane hidrojen var, 1 tane OH var. O zaman burayı şöyle 2 ile çarpalım. 2 ile burası da bu durumda 1 ile çarpmış oluruz. Bakın sodyum 2 tane. O zaman Na2 bir tane SO4 Na2 SO4 artı 2 tane de su oluşur. 2 tane de su. Şimdi bunların arasında bu asitle baz arasındaki tepkimeyi yazıp denkleştirdik. Şimdi diyor ki 8 gram sodyum hidroksit. Öncelikle bunun molünü bulalım. N eşittir M bölü MA'dan 8 bölü MA'sı sodyum hidroksitin 40. 8 bölü 40. Her iki tarafı 4'e bölelim. 2 bölü 10. Buradan 0,2 mol. 0,2 mol. Şimdi iki kat sayısına sodyum hidroksit 0,2 mol olduğuna göre bunu tamamen bitirebilmek için, tamamen nötrleştirmek için 2'ye 0,2 ise 1'e 0,1 mol H2SO4 gereklidir. Ama kaç gram diyor. Bunun da buradan gramını bulalım. 0,1 eşittir M bölü MA'sı kaç? 98. Buradan M eşittir 98 çarpı 0,1'den 9,8 gram H2SO4 gereklidir diyebiliriz. 8. soru. Bu sefer tepkime asit baz tepkimesi yazılıp denkleştirilip verilmiş. Yukarıda verilen tepkimeye göre 4'er mol HNO3 ve kalsiyum hidroksit tepkimesinden kaç mol tuz oluşur? Son ortamda ortam hangi karakterdedir? Yani asidik mi, bazik mi, nötr mü anlamında. Hangi maddeden kaç mol artar demiş. Öncelikle şöyle yazalım. Başlangıçta HNO3 ve kalsiyum hidroksit ikisi de 4 mol. Şöyle altına 4 mol yazalım. İkisi de 4 mol.
4 mol. Tuz ve su hiç oluşmadı. Daha sonra katsayılarla doğru orantılı olacak şekilde 2 katsayısına 4 mol HNO3 tamamen tükenebilmesi için 1 katsayısından 2 mole gerek var. O zaman bunun 4 molü tükenirken 2 katsayısına 4 mol tükenirken bunun 1 katsayısına kalsiyum hidroksitten 2 mol harcanacak. Dolayısıyla 2'ye 4, 1'e 2 ise 1'e 2 mol tuz oluşacak. 2'ye de 4 mol aynı zamanda su oluşacak. Ve bu durumda, son durumda HNO3'ten hiç kalmayacak. Tamamı bitecek. Kalsiyum hidroksitten ise HNO3 bittiği için artık kalsiyum hidroksit harcanamayacak ve 2 mol artmış olarak kalacak. Tuzdan 2 mol oluşacak, sudan da 4 mol oluşacak. O zaman kaç mol tuz oluşur sorusunun cevabı 2 moldür. 2 mol. Son durumda bakın oluşan tuz nötr tuz zaten ama ortamda baz arttığı için ortam baziktir. Son durumda ortam hangi karakterdedir? Bazik karakterdedir diyelim. Hangi maddeden kaç mol artar? Kalsiyum hidroksitten 2 mol artar. 2 mol artar. Kalsiyum hidroksitten 2 mol artmaması için ortama asit ilave edilmesi gerekir. Öyle bir soru da gelebilir. 1 katsayısından 2 mol artmaması için 2 katsayısından 4 mol HNO3 eklenmelidir ki hiç baz artmasın, ortam tamamen nötr oluşsun diyebiliriz. Asit bazlarla ilgili sorular bunlardı. İkinci ünite karışımla ilgili sorulara da bakalım. Örneğin aşağıda verilen karışımları ayırmada kullanılacak uygun yöntemleri yazınız demişiz. İşte karışımlar ve ayırma yöntemleri. Etil alkol ve suyu ayırmada kullanılabilecek en iyi yöntem ayrımsal damıtmadır. Ayrımsal damıtma. Tebeşir tozu su karışımını süzgeç yardımıyla süzme yöntemiyle ayırırız. Süzme. Zeytinyağı su sıvı sıvı heterojen karışımını emülsiyonu ayırma hunisiyle ayırmak en mantıklı yöntemdir. Ayırma hunisiyle. Talaş kum karışımı ise yoğunluk farkına dayalı olarak bu karışım suyun içine atılır. Suyun içine atıldığı zaman talaş üstte kalır, kum dibe batmış olur. Bu şekilde ayrıştırma işlemine yüzdürme, flotasyon tekniği denir. Nikel tozu, bakır tozu karışımında demir, nikel ve kobalt mıknatıslanabilen maddelerdir. Nikel mıknatıslanır, bakır mıknatıslanmadığı için burada mıknatıslama yöntemiyle ayrılabilir. Çakıllı kum karışımında çakılın tanecik boyutu kumdan büyük olduğu için elek yardımıyla ve eleme yöntemiyle ayrılabilir. Çayın demlenmesinde çay tanecikleri suyun içerisine atıldığı zaman su çözücüsü yardımıyla özü açığa çıkar. Buna özütleme ya da bir diğer ismiyle ekstraksiyon yöntemi denir. Tuzlu su karışımında hem tuz hem suyu istiyorsak yapacağımız yöntem, uygulayacağımız en mantıklı yöntem basit damıtma yöntemi olacaktır.
Devam edelim 10. soruyla. Şimdi kütlece %20'lik M1 gram tuzlu su çözeltisiyle kütlece %60'lık M2 gram tuzlu su çözeltisi karıştırıldığında son durumdaki çözelti kütlece %30'luk derişime sahip olduğuna göre M1 bölü M2 oranı kaçtır diye soruyor. Bu soruyu çözerken şu formülü kullanabiliriz. Birinci çözeltinin kütlesiyle kütlece yüzde derişimin çarpımı M1 çarpı 20 artı ikinci çözeltinin kütlesiyle kütlece yüzde derişimi olan 60'ın çarpımı eşittir. Son durumdaki kütle, ki son durumda kütle ne olacaktır? M1 ile M2'yi karıştırdığımız zaman M1 artı M2 olacaktır. M1 artı M2 çarpı bunun kütlece yüzde derişimi, o da 30'muş. 30. Şimdi burada her bir ifadeden bir 0 atalım. Şöyle 0, 0. Şimdi burada 2M1, 2M1 artı 6M2, 6M2 eşittir. Şurayı dağıtalım şöyle 3'ü. 3M1, 3M1 artı 3M2. Şimdi burada M1'i bu tarafa atalım. M2'yi bu tarafa atalım. 6M2, 3M2 buraya geldi. O zaman burada 3M2 kaldı. 3M1, 2M1 bu tarafa geldi. O zaman burada M1 kaldı. Şu M2'yi her iki tarafı M2'ye bölelim şöyle. M2'ye. M2'ler birbirini götürdü. O zaman M1 bölü M2 oranı 3 olarak buluruz. Sorunun cevabı da 3'tür. Bir diğer soru yine ayrıştırma yöntemleriyle ilgili. Aşağıda verilen ayrıştırma yöntemlerinde maddelerin farklı olan kaynama noktası, yoğunluk, çözünürlük, tanecik boyutu gibi özellikleri yazınız demişiz. Şimdi burada ayrıştırma yöntemi işte kullanılan özellik. Diyaliz tanecik boyutu farkından yararlanılarak yapılan bir ayrıştırma işlemidir. Tanecik boyutu farkı. Yüzdürme, flotasyon yoğunluk farkına dayalı bir ayrıştırma işlemidir. Yoğunluk farkı. Kristallendirme çözünürlük farkına dayalı bir işlemdir. Süzme yine tanecik boyutu farkına dayalı bir işlemdir. Ayırma hunisi ise yoğunluk farkına dayalı bir işlemdir. Yoğunluk farkı. Ayrımsal damıtma ise kaynama noktası farkına dayalı bir işlemdir. Ayrımsal kristallendirme ise çözünürlük farkına dayalı bir işlemdir. Özütleme, ekstraksiyon da aynı şekilde yine çözünürlük farkına dayalı ayrıştırma işlemleridir. Eleme ise tanecik boyutu farkına dayalı bir ayrıştırma işlemidir. Karışımlarla ilgili örnek sorularımız da bunlardı. Son olarak 4. ünite kimya her yerdenin giriş kısmı ile ilgili bir tane soru. Burada işte temizlik maddeleriyle ilgili, işte sabunla ilgili bir soru. CH3, CH216, COONA. Yukarıda verilen molekül için sistematik adı nedir? Polar ve apolar kısımları gösteriniz. Suda ve kirde çözünen kısımları gösteriniz. Hidrofil ve hidrofob kısımları gösteriniz. Şimdi burada sabunun temizleme mekanizmasında şu kısım sadece karbon ve hidrojenden oluşan şu kısım ve bu kısım A kısmı olsun örneğin. Ve şurası COONA. Şuradan oluşan iki kısım vardır.
Bu sağ tarafta B ile gösterdiğimiz kısım polar kısımdır. Suyla etkileşen kısımdır. Çünkü su polardır. İşte polar poları çözecek. A ise apolar kısımdır. Burası ise kirle etkileşen kısımdır ve bu şekilde temizleme gerçekleşir. Bunun sistematik adı ise sodyum stearattır. Sodyum stearat. Polar ve apolar kısım. Polar olan şu B ile gösterdiğimiz kısımdır. B, apolar ise A ile gösterdiğimiz kısımdır. Su ile etkileşen kısım polar kısımdır. Dolayısıyla B kısmıdır. Kirle etkileşen kısım apolar kısım yani A kısmıdır. Hidrofil kısım suyu seven taraftır. Yani B tarafıdır. Hidrofob ise suyu sevmeyen taraf, o da A tarafıdır diyebiliriz. Bununla birlikte yazılı çalışmamızı bitirmiş olduk. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Umarım yüksek notlar alırsınız. Umarım hepiniz 100 alırsınız. Sınavlarda başarılar. Diğer derslerde görüşmek üzere. İyi dersler.